Anılar nasıl oluşur? Bir anıyı saklama, kodlama süreci birçok faktöre bağlıdır. Bir anı bir kere kodlandığında bu anının iyice yerleşmesi 2 yılı bulur. 1. Dikkat. Dikkati bir olaya yöneltmek anıyı pekiştirmeye yardımcı olur. Talamus nöronları daha şiddetli bir biçimde aktive ederken frontal lobda dikkatin dağılmasına engel olur. 2A. Duygu. Yüksek duygu dikkati artırarak bir olayın kodlanarak bellekte yer etmesi ihtimalini yükseltecektir. Uyarıcılara duygusal tepkiler amigdalada işlenir. 2B. Hissetme. Duyusal uyarıcılar çoğu kez deneyimlerin parçasıdır ve eğer yoğunlukları fazlaysa yeniden hatırlanma şansları yüksektir. Duyusal korteksler sinyalleri hipokampusa aktarır. 3. İşleyen bellek. Kısa dönemli bellek gerektiği sürece enformasyonu saklar. Duyu korteksleri ile frontal lobları bünyesinde toplayan iki nöron devresi tarafından aktive edilir. 4. Hipokampal işlem. Önemli enformasyon hipokampusa aktarılır ve orada kodlanır. Ardından bir anı olarak yeniden hatırlanmak üzere ilk kaydedildiği beyin bölgesine geri yollanabilir. 5. Yerini sağlamlaştırma. Bir deneyimi kodlayan nöral ateşleme kalıpları hipokampustan kortekse aktarımı devam ettirir. Bu onu bir anı olarak sabitler, yani sağlamlaştırır. Herkese iyi günler.